12 Mart 2022 İstanbul Mart efsanesini yaşadı. İstanbul Mart rekorları kırdı. 2022 Mart'ı son 35 yılın en soğuk Mart ayı olmaya artık çok yakın. Çünkü Mart'ın geri kalanı da çok soğuk. 2022 Mart'ında ayrıca şu ana kadar İstanbul'da son 35 yılda Mart ayında ölçülmüş en yüksek kar kalınlığı Ümraniye'de ölçüldü. 25 santimlik kar kalınlığı resmi olarak Meteoroloji Genel Müdürlüğü tarafından ölçüldü. Burası 110 metre rakımlı Acıbadem ve yerde katır kutur kar var. Katır kutur karın üzerinde yürüyebiliyoruz. Birikimlerde 20 santim civarında kar ölçülebilirken ortalama 15-16 santim civarında kar örtüsü var. Ve kıyılarda dahi en az 10 santim, Kadıköy rıhtımda dahi en az 10 santim kar örtüsü var. Ve şu anda gece 12 sularında eksi 3 derece ve yer buz. İşte İstanbul 5 yıldır alamadığı sistemlerin acısını bu yıl aldığı iki büyük sistemle çıkarmış oldu. Önce Şubat'ta aldığı, pardon Ocak'ta aldığı 20, 21, 22, 23, 24, 25'inde etkili olan ve 24'ünde Mesovortex'le pik yapan 24 Ocak sistemini yaşadı. O sistemde de konumumuzda 25 santime yakın birikimlerde değil bakın. Birikimlerde 35-30 santim bile ölçebildik. O sistemde de resmi bir ölçüm yaptığımızı düşünüyorum. 25 santim ölçüldü. Meteorolojinin ölçtüğü ölçümde de 35 santim ölçüldü. Atatürk Havalimanı'nda 35 santim resmi ölçüm falan var. 24 Ocak sisteminde. Yarın da ölçümler yapılınca çok daha net konuşabiliriz. Yerde buz var. Eksi 5 derece ve eksi 5 derece değil şu an. <laughs> Eksi 5 derece olan istasyon da var da bu gece gerçekten eksi 5'e kadar düşebileceğini düşünüyorum. Yer buz bayağı. Yarın güneşlenme olacak. Güneş açacak ama yine de bu sistem tarihe geçmiştir arkadaşlar. Şuralarda iyi bir birikim oldu. Gördüğünüz gibi. Mart ayında böyle bir sistem çok nadir olabiliyor. İşte son 35 yılın Mart ayında gelmiş en iyi sistemini yaşadık. Hava ciddi üşütüyor arkadaşlar. Şu an eksi 2,5-3 civarında bir termometre ölçümü var. Yani Mart ayında gerçekten İstanbul olağanüstü bir kar aldı ve 2022 kışı da tarihlere geçen bir kış oldu. Son 5 yılın en iyi kışıydı net bir şekilde. Bunu herhalde tartışmaya gerek yok. 2012, 2017'den sonra en iyi kıştı ve benim de Hayatımda yaşadığım en iyi dördüncü kış olmuş oldu. 2017, 2012, 2015 ve sonra 2022 yerleşti. 2015'te çok yakın bu arada. Yani 2015'e bu ikinci sistemiyle birlikte geçmeye bayağı yakın. Hatta geçebilirdi yani. Bu mezodan 25 santim civarında bir kar örtüsü alsaydık, bir 10 santim daha alsaydık büyük ihtimal 2015'i de benim konumumda genel hatlarıyla geçmiş olacaktı ama yine de o sistem, o kış iki tane büyük sistem almıştık. Ocak'ta aldığımız ve Şubat'ta aldığımız. Şubat'ta aldığımız dek sistemi hala unutulmadı. Tabi onların yıldızı şeydi, Beylikdüzü taraflarıydı ama ya Bermuda tarafıydı ama yine de o sistem ve öncesinde aldığımız Ocak sistemi bayağı iyiydi. O yüzden 2015'in biraz arkasında geliyor ama ona çok yakın. Yani çok çok az bir fark var. Neredeyse onun gibi. Yani ömrümde gördüğüm en iyi üçüncü değil dördüncü kış olmuş oluyor. En iyisi zaten 2017, sonra 2012. Çok iyi hatırlıyor muyum? Ya o zamandan tabii ki model takip yapmıyordum 2012'de ama ne kadar yağdığını tabii ki hatırlıyorum. 2017 ve 2015'te tabii ki model takibi yapıyordum. 2015'te beri yapıyorum zaten neredeyse. O zaman tabii bu kadar şey bilmiyordum. Açıp radarı bakıyordum sadece. Ama 2017 sisteminde bayağı yapıyordum. Ya o zamandan beri ciddi bir şeyler öğrendik. Tabii tecrübe de bayağı bir artıyor. Her yaşadığınız sistemden sonra bayağı bir şey öğreniyorsunuz. Bu arada tek elimle telefon tutuyorum, denge kurmak bayağı zor. İnşallah kayıp düşmeyiz. Tecrübe de bayağı artıyor. Bayağı şey öğreniyorsunuz yaşadıklarınızdan. Yani bu sistemler bana bayağı bir şey öğretti. Neyi ne yapacağımızı, nerelere bakacağımızı bayağı bir şey öğrendim yani en azından bu son senelerde. Geçen sene de güzel bir sistem aldık bu arada ama kesinlikle bu sistemin, bu yılki sistemlerin, yani Mart ayındaki sistem bile konumunda 14-17 Şubat sistemine erişmiş oldu. Bakın Acıbadem Caddesi'nde bile kar küreme aracı var. Burayı bile tuzluyorlar ve açıyorlar. Çünkü burası da bu arada kapalıydı. Şu an 12 suları yağış 2 saattir kesti. Burayı bile açıyor yani. Ana hatlar açık tabii ki. Ana hatlar hemen açılıyor.
Arkadan da tuzluyor. Şimdi 24 Ocak'ta ne olmuştu bu arada onu da hatırlayalım. 24 Ocak'ta İstanbul bir efsane yaşamıştı ve özellikle Batı İstanbul'da saatlerce mahsur kalan insanlar olmuştu biliyorsunuz ki. Bir afet yaşanmıştı. Biz günler öncesinden bu afetin yaşanacağını hep söyledik. İşi olmayan çıkmasın dedik. Birazcık tabii ki dikkate alınmadı bu uyarılar. Bugünkü uyarılarımıza da benzer bir dikkate alınmama durumu vardı. Yani ben çoğu kişiden gördüğüm kadarıyla ya işte olmadı, yağmadı. Yani diyoruz ki biz cumartesi akşam en yoğun yağışı bekliyoruz. Ama onlar işte şu kadar yağdı, bu kadar yağdı. Yani bir şey gözüküyor ki yazılıyor arkadaşlar. Gerçekten olmayan bir şeyi biz zaten yazmıyoruz. Yani bu sistemlerde abartan insanlar oluyor mu? Oluyor. Ama biz ne gördüysek hep onu yazdık. Hep onu söyledik ve öyle de oldu. Gerçekten çok soğuk, üşüten bir hava var. O yüzden videoyu kapatıyorum. Çünkü elim donmak üzere. Yani şu anda böyle bir kışı kayıt altına almak gerçekten önemli. Çünkü 2022 uzun yıllar torunlara anlatılacak yani. Özellikle çocuklarımız da böyle kar sevdalısı olacağı için büyük ihtimal olacak. Ve onlar da hani model arşivlerine bakıp ya işte baba 2023'te böyle bir sistem gelmiş diye illa soracaklar yani. Bir de Mart sisteminde sorarlarsa bu videoları arşivden çıkarır, gösteririz. Eskiden hani böyle arşivleri çekilen videolar, hard diskler bozuluyordu, kalıyordu, malıyordu. Ama şimdi teknoloji gelişti. Bulut var, bilmem ne var. Bu videoların hepsi arşivde kalacak. Modeller, radar, modeller zaten arşivde ama radar görüntüleri vesaire hepsi arşivlenecek. 24 Ocak'ta da benzer bir arşiv yapmıştım. Onları da yıllar boyunca saklayacağım. Ve 2022 kışını yıllar boyunca korumuş olacağız arkadaşlar. Herkese iyi sistemler diliyorum artık. Yani yağış olarak sistemin konumunda sonuna doğru geldiği sabaha karşı o eğer ikonun çıktısı gibi olursa, yani GFS benzer bir şey vermiyor ama ikonun çıktısı gibi olursa buraya bir dalga daha vurabilir ama çok büyük bir ekleme yapmaz. Belki 3-5 santim bir ekleme yapabilir. Mesela belki 18-19'ları belki ölçebiliriz. Onun dışında zaten bir şey olmaz. Şurada köpek abimiz ses kaydını bozmasın.
Böyle arkadaşlar, yani biz sistemi en başından beri takip ettik. Ne söylediysek onu yazdık. Ne gördüysek onu yazdık. Hiçbir zaman olmayanı yazmadık. Gördüğümüzü yazdık. O yüzden sistem bu şekilde ve İstanbul'da Mart ayında buzun üzerinde yürüyorsanız bu bir efsanedir yani. <laughs> Artık yapacak bir şey yok. Herkese iyi sistemler. Soğuk devam ediyor. Buzlanmaya dikkat diyelim. Pazartesi günü de soğuk devam ediyor. Hatta salı günü de yavaştan ayrılmaya başlıyor ama bu gece ve yarın gece de buzlanma var. Dikkat diyelim. Herkese iyi sistemler.